altı Eylül'de pancar alımlarına başlayan Malatya Şeker Fabrikası'nda üretim çalışması hummalı bir şekilde sürüyor. Fabrikada bu yıl tahmini olarak dört yüz yetmiş bin ton pancarın işlenerek, işlenerek altmış bin ton şeker üretmesi hedefleniyor. Malatya Şeker Fabrikası'nda Eylül ayında başlayan pancar alım kampanyası ile birlikte üretim yirmi dört saat aralıksız sürüyor. Tarladan sofraya süren tatlı serüven yolculuğunun devam ettiği fabrikada şu ana kadar çiftçilerden alınan iki yüz yetmiş bin ton pancar işlenerek on sekiz bin ton şeker üretimi yapılarak piyasaya sürüldü. Fabrikadaki üretim ile ilgili bilgiler veren Şeker İş Sendikası Malatya Şube Başkanı Nuri Murat, bugüne kadar üretimde kırk bin ton yaş küspe ile yedi bin ton melas üretimini gerçekleştirdiklerini söyledi.
E, bunun karşılığında on sekiz bin ton şeker, kırk bin ton yaş küspe, yedi bin ton da melas ürettik. Kampanyamız çok verimli, çok sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Şu ana kadar ciddi anlamda hiçbir arıza, hiçbir aksaklık olmadan üretim devam ediyor. Çiftçilerimizden yaklaşık iki yüz bin ton pancarımız kaldı. Bu yağışların olması da hem çiftçiler açısından hem bizim açımızda hem sevindirici bir durum. Çünkü pancar bilindiği gibi soğuk iklim bitkisi, havanın soğuması, pancarın içindeki şeker oranının artması da hem çiftçiler açısından ek bir gelir, ek bir kazanç sağlayacak. Çünkü bilindiği gibi biz şekerin içindeki, pancarın içindeki şekere göre fiyat veriyoruz, fiyat belirliyoruz Türk Şeker olarak. Bu, bu, bu yıl bilindiği gibi Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel bir rakam verdi. dört yüz yirmi lira gibi bir rakam. Bu on altı polara karşılıktı. Ama havaların soğuması, yağışın yağmasıyla bu polar daha da artacak. E, çiftçilerimiz hem iyi para kazanacak hem de daha iyi bir tonaj yakalayacaklar. Bu sene yaklaşık biz e, dört yüz yetmiş bin ton pancar hedefliyoruz. Bunun iki yüz, dört yüz yirmi binini işlenen gibi görüyoruz. Bunun karşılığında da yaklaşık altmış bin ton şeker, yüz elli bin ton küspe, yirmi bin ton da melas hedefliyoruz. Tabii bilindiği gibi bu sene bu küresel ısınmadan dolayı bütün dünyada bir kuraklık yaşanıyor. Bu da bir nebze olsa bizi biraz bölge olarak bizi etkiledi. Ama fazla da etkileyeceğini tahmin etmiyorum. Ee, inşallah hedeflerimizi tuttururuz diye düşünüyorum. Son iki yıldır küspeden dolayı Malatya halkı ve Malatya kamuoyu büyük bir rahatsızlık e, yaşıyordu. Bu seneki küspe satışlarımız çok iyi. Yani e, organizasyon çok çok iyi. Bir tonluk, e, beş yüz kiloluk ve kırk kiloluk şeklinde piyasaya satıyoruz. Çok büyük bir talep var. Şu anda ürettiğimiz küspenin tamamını sattık. Yani bundan sonra da çıkacak küspenin tamamı satılacak gibi görünüyor. Yani sıfır stokla çalışıyoruz bu sene. Küspeye de büyük bir talep var. Fiyat da çok uygun. Hem e, uygulanan ambalajla hem çevreye hem de küspenin çürümemesi, zayi olmaması açısından da çok olumlu bir e, çalışma yapıldı. Bu sene her şey dört dörtlük.